Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir video çekiyoruz. Ne yapıyoruz İrem?
Çiftlikteyiz. Video çekiyoruz. Köydeyiz.
Ay çok güzel çıkıyordu öyle. Dur fotoğraf çekelim öyle. <laughs> Dur ya bırak ha. Gel bak.
Ay böyle çirkin çıkıyor.
Aa, siniyorum o. Bak kına yaptık. Oo, hadi. Kınalarını göster. Tırnakları göster.
Şuna
Ben tırnağıma yapmadım.
Elime. Ay gel şöyle gidelim.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Ama kamerayı bana ver.
Ama sen kısa tutuyorsun. Benim boyum uzun ya. Ha bak böyle iyi tutuyor.
Aa.
Kısa çocuk seni.
Evet, kamerayı Duru'dan aldım. <laughs> Kaçıyorum şu an. Yakalayamaz beni. Abo. Evet. Abo yaklaştı. Yaklaştı ulan. Ah yoruldum ama. Ama hadi gel. Alabilirsin. Ama emanet ol.
Ne oldu? Gördüm ki, gördüm ki. Buradasın, gördüm ki.
Bak. Kamera. Ne biçim tutuyoruz ikimiz de ya.
Gel gel. Şuradan gidiyorum, burası güneş, burada bizi göremezler. Gölgeye gidelim. Çok güzel. Evet arkadaşlar, annemi buldum şu an.
Dondurar.
Evet annemi buldum. Anne nasılsın?
Hadi çekinelim.
Harika.
Yorulduk ha.
Ya beni de göster.
Ah.
Bu benim küçük kızım İrem.
Kıskanç, çok kıskanç.
Çok kıskanır. Aslında çok iyidir ama çok da çatıdır, çatı çatı. Bu da büyük kızım Duru.
Ya <laughs> anlatıyor.
Ya ama beni göstermiyorsunuz.
Ay kız, niye bu kızı göstermiyorsunuz?
Ha, bak ya.
Okey.
Bay bay yapalım mı? Hadi bay bay.
Hello.
Bay bay.